Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kara Melek Colt kostümünü aldık. Evet arkadaşlar, Kara Melek Colt kostümünü aldım ve bugün sizlerle beraber bir maç yapacağız o Kara Melek Colt'la ve ondan sonra e, dükkana girelim. Kara Melek Colt kostümünü aldım arkadaşlar. Bu gerçek hesabım, hileli değil. Arkadaşlar like atıp abone olun be, değil mi? Arkadaşlar like atıp abone olun. Bakalım ne var. Evet, çıktık. Evet, maçımıza girelim. Arkadaşlar birinci olalım. Birinci olalım. Ve kupamızı alalım. Yahu turdaki dört kişi Colt'u seçmiş yani. Aha, Colt Colt'a karşı. Benim gözümü alıyor ya şu parıldayan şeyler. Oo, bir Colt'u alabilir mi ya? Oh. Abi Colt'u aldı ya Mortis. Ama Mortis de iyi oynuyor abi, kabul etmek lazım. Helal sana be Leon. Ama aldım Leon. Özür dilerim Leon. Şurada boş boş bekleyeceğim arkadaşlar. İlla gelecek. Dumanlar yaklaşacak. Gelecek illa. Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim. Aa, arkadaşlar ikinci olduk be. Arkadaşlar ikinci olduk maalesef. Bence çok güzel bir karakter. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Havaya çıkıyor. Bende böyle kostümler var. Bence güzel. Kostümlü karakterlerimi size göstereyim dedim.
Evet arkadaşlar, kostümlü karakterlerimi göstereyim dedim. Ya benim çok kostümlü karakterlerim yok. De. Max'te Turbo Max, sokak kıyafetli Max var. Cordelius yok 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 yok. Var olanları size göstereyim. Bunda var, büyücü Barley var. Hmm. Mortis'te e, Mortis sahilde var. Rafta yok. Yok. Shelly'de var. Bandita Shelly var bir de.
Say hello to my little friend.
Evet işte ondan sonra Crow'da bir sürü kostümleri var arkadaşlar. Beyaz Crow. E, saf gümüş Crow, Kaptan Crow var arkadaşlar.
Yüksel abi. Ee, senin attığın e, C üç stoğunda C üç yüz doksan sekiz ton var fatura.
Arkadaşlar bunda da Ayıcık Sam var.
Ama Ali Bey'in sana attığında daha fazla yani.
Bu yeni arkadaşlar, e, kostüm olmayanlara ben illa bu hesabı elli bin kupa yapana kadar kostüm alacağım arkadaşlar.
Hatta yüzde altmış dört yüz yirmi bir ton.
Şöyle böyle bir sürü karakterlerimi göstereyim.
Evet.
Rico'da yok.
Evet.
Maalesef.
Tamam.
Aa, Brock sahil, Brock sahilde var işte bende. Bence Brock sahilde çok güzel bir kostüm ya.
Ha, yani gö- yani şu anki durumu gönderildi.
Nika.
Ondan sonra kalan mı? Yani şu an senin gönderdiğin var değil mi?
Surge. Buzz. Aa, Buzz'da Kauji Buzz var.
Diğerleri zaten S K.
Zaten Buzz'ın çok çok kostümü yok.
Şimdi neler kaçtı gece?
Byron var. Tara var. Buster var. B. Ya ben B'ye kostüm alacağım.
Şimdi Hasan Bey yirmi bir kargo,
Bir de bende Bibi var. O Bibi'ye size e, kasma videosu gönderebilirim belki.
gün iki yüz dökümü yirmi bir kargo kaçtı.
Bibi'nin çok kupası yok. Ona belki size kasma videosu gönderebilirim.
Başka ne?
Evet arkadaşlar. Bay bay. Kara Melek Colt kostümü ile size veda ediyorum.